Merhaba arkadaşlar. Ben Livanur, bu da kardeşim Nisanur.
Merhaba. Evet.
Canım Kardeşim videosuna hoş geldiniz. Yani kanalına. Ee, arkadaşlar bugün size odamızı tanıtacağız.
Evet.
Bakın burada böyle rafımız var. Burada oyuncaklarımız var. Burada yatağımız var. Burada böyle çalışma masamız var.
Evet.
Burada yine bir tane sepetimiz var. Burada da böyle oyuncaklarımızı üstüne koyduğumuz böyle bir yerimiz var.
Bu burada da böyle bisikletimiz var.
Burada gardırobumuz var. Her zamanki gibi olmazsa olmazı.
Bu bu burada yarış scooterlarımız var.
Ee, burada penceremiz var.
Böyle.
Burada böyle serin bir penceremiz var. Ee, arkadaşlar bur burada halımız var. Burada.
Bu bu burada da böyle patiklerimiz, ayakkabılarımız var. O ondan sonra e,
Burada da böyle, böyle arkadaşlar bu adamızda.
o, on, ondan sonra böyle, böyle bir yatağımız var.
Bir de bu adamız da böyle. Burada böyle şeyimiz var. E, mutfak setimiz var. Burada mutfak setinin arkasında hemen şurada bir ütü var. E, ondan sonra e, ondan sonra burada böyle şeylerimiz var.
Bu çantamız var.
Çantalarımız, montumuz falan var.
Evet. Sonra
Arkadaşlar bir dahaki videomuzda re resim videosu, kutu açılım videosu, işte ev tanıtım videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ee, resim videosu çekeceğiz bir de oyun oyun oynama videosu çekeceğiz. Ee, ondan sonra biter. Ondan sonra ım, alışveriş videosu çekeceğiz tabii ki de. Ee, başka videolar da çekebiliriz. Lütfen çekebiliriz. Lütfen bizi desteklemeyi ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
şimdi ben so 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 da la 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 diğer kanalına basmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye bye. <laughs> Şimdi de şimdi de içerimize başlayalım.